Selamünaleyküm. Yılmaz Silah'tan herkese merhabalar. Evet, bugünkü misafirlerimiz C Z yetmiş beş B. Şimdi buna mat krom yapacağız. Parçalarını altın titanyum yapacağız. Ee, bunu kaplayacağız. Ama bu biraz uzun sürecek. Titanyumu başka bir şekilde, çok özür dilerim. Bir tane de Ruger'imiz var. P seksen beş eski polis silahlarından biliyorsunuz. Şöyle üst kamerada bir gösterelim. Şöyle. Şimdi buna da mat krom ve parlak krom yapacağız. Parçaların alt gövdesini. Altı alüminyum biliyorsunuz. Şimdi buna da C Z yetmiş beşimize de alt üst mat krom parçalarını altın kaplama yapacağız. Şimdi ne diyoruz? Öncelikle şunu sökerken size bir şey göstermek istiyorum. Önce sökümüne bir bakalım. Üst sürgüyü çekip buraya taktıktan sonra şurada bir mandalı var. Şuradan parmağınızla aşağı doğru itiyorsunuz, bakın. Şu parçayı. Ondan sonra şunu tutup geri aldığınızda şu şu kadar gelir. Çok çıkmaz. Bırakıyorsunuz ve söküldü. Evet. Şimdi ufak ufak bir sökmeye başlayalım silahımızı. Sonra kromumuzu bir kaplayacağız. Önce hangisinden başlayacağız? C Z'den başlayacağız. Sonra e, Ruger'e devam edeceğiz. Tabi sırayla bitireceğiz bunu. Şimdi önceden C Z'den bir başlayalım. Sökelim ve işlemlerimize başlayalım. Üst sürgüyü alalım. Alttan yıldız tornavidamız. Gerçi bu da söker. Şöyle kaplanacak parçaları buraya koyuyorum. Önceki videolarımda da söküm hali var zaten. Oradan da inceleyebilirsiniz. Video biraz kısa tutacağım videoyu ki çok uzun oluyor. <clears throat> Şimdi pratik olarak ufak ufak hemen şunu iki dakikada sökelim. Sıra iğnemizde.
Tabii bunu biliyorsunuz mengeneye bağlayacağım. Ondan sonra sökeceğim. Bu burada kalsın. Gelelim alt gövdeye. Şimdi tepsiye kumlamaya geçeyim. Sizi çok sökmekle uğraştırmayayım. Şimdi yavaş yavaş ben bunu sökeyim. Kumlamaya hazırlayayım. Kumlamada görüşürüz. Evet, kumlamamızı yaptık. Ruger'imizi, C Z'mizi şöyle göstereyim. Bütün kumlamamız bitti. Parçalarını kumladık. Şimdi polisaja geçelim. Polisajımıza devam edelim.
Evet, şimdi geldik büyük zımparamıza. Şöyle göstereyim. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kılcal çizikler var silahlarda. Bakın kabzenin geldiği yer iyice pastan dolayı içine işlemiş. Şimdi bunları güzel bir zımpara yapacağız. Ruger'imiz de burada. Ruger'imizi de yapacağız. Üst gövdemizi de yapacağız. E hadi başlayalım o zaman. Şu radyatörümüzü bir kapatalım. Şunu bir alalım bakalım. Bu burada biraz soğumaya kalsın. Şimdi C Z'mizin şöyle altını da koyalım.
Evet, kromlarımızı da kaplıyoruz. En son hepsini sergi yapıp sizlere göstereceğim. Evet, silahlarımızı kapladık. Kromlarını bitirdik. Şöyle göstereyim. Bütün tavsiyelerini yaptık. Birazdan üst kameradan göstereceğim size. Önce bir üst kameradan göstereyim. İyice detaylı bir görelim. Ondan sonra muhabbetimize devam edelim. Evet. Bu Ruger'imiz altı alüminyum biliyorsunuz. Altını tavsiyesini yaptık. Her şeyini yaptık. Şimdi bu ne olacak? Siyah olacak. Üstümüz krom olacak. Yani oldu. Ruger'imizin P seksen beşimizin parçalarını şu anda hepsinin polisajı bitti. Kromu kaplandı. Bunları da altın kaplama yapacağız. Fikir değiştirdi silahımızın sahibi. Daha doğrusu ben değiştirdim. Daha güzel bir şey ortaya çıksın diye. Parçaları titanyum olacak. C Z yetmiş beşimiz kromunu kapladık. Bütün o kılcal damarlarını yok ettik. Allah'a şükür. Şöyle. Bunların da parçalarını gene kromunu yaptık. Polisajlarını, tavsiyesini. Bunları da altın kaplama yapacağız. Namlusunu, bütün hareketli parçalarını. Evet. Bütün hep şeyini yaptık, hazırladık. Şimdi bunu ben iki parti olarak, iki part olarak yayınlayacağım. Yani iki video olarak yayınlayacağım ki videolarımız kısa kısa olsun. Öbür türlü çok uzun oluyor. Hani seyretmesi çok sıkıcı oluyor dediler. O yüzden ee, şimdi bunu kap ee, konuşamadım gene. Şimdi bunun parçalarını, titanyumu halledeceğiz. Onu götüreceğiz. Altın kaplamaya vereceğiz. Muhtemelen bu da bugün günlerden cuma, e, ortalama çarşamba günü falan ya da perşembe cumaya kadar inşallah onu da yetiştiririz. İkinci videomuzda e, parçalarını alıp yani bitmiş bir vaziyette toplarken özellikle size Ruger P seksen beşin toplanışını e, çekeceğim ki çünkü C Z'nin toplanmışı ve de sökülmüşü daha önce kanalımızda var. Ruger yani e, şu anda hemen hemen herhalde bir sökümü var. Toplanmışı yok diye biliyorum YouTube'da. Şimdi bunu A'dan Z'ye bütün parçalarını toplarken beraber toplayacağız. Detaylı artık püf noktalarını nasıl toplanacağıyla ilgili bir video ile çekip toplayıp e, sunacağım size. En azından böyle e, daha da bir e, daha iyi bilgilere, yani daha bir püf noktalara doğru inşallah her şeyi yavaş yavaş işte böyle iki video iki video yaparak e, sizi de sıkmadan videolarımızı çekelim ki hem toplanışını detaylı bir şekilde hızlıya almadan ya da e, çok vakitlerinizi almadan çekelim. Hem de e, nasıl söküldüğünü, nasıl takıldığını, komple kaç parçaya nasıl bölündüğünü, onunla ilgili de sizin de bilginiz olsun. En azından e, silah tamirhanesi ve çalışmak isteyen arkadaşlarımız var. YouTube'dan şu anda iki tane öğrencimiz var. Yani öğrencimiz dediğim, e, bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Benim kapım herkese açık. Hiçbir şekilde ücret talep etmeden elimden geldikçe yardım etmeye çalışıyorum. Muhtemelen bunu toplarken de e, YouTube'daki kardeşimiz bu sene silah tamirhane sınavına girecekmiş. Ona da detaylı bir şekilde e, toplarken hem yanımda olacak hem göstereceğim. Evet, ne diyoruz? Öbür videoda görüşmek üzere. Şimdilik bir yere ayrılmayalım diyoruz. Hoşça kalın demiyorum. Çünkü ikinci videoda devam edeceğiz.